Merhaba, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda konuşmak istediğim konu çirkin olmaktan nefret ediyorum üzerine olacak. Biliyorsunuzdur, uzun zamandır düşünüyorum çirkin olmak hayatımıza nasıl bir faktörel biçimde etki ediyor diye. Tabii ki de bunun iyimserlemesini yapamayacağım. Hani anneniz, babanız falan size bir şekilde güzel olduğunuzu söyleyebilir ama belirli gibi hani sürekli talk show'larda da olan belirli bir alanda güzel olarak kendinizi lanse ediliyorsunuz. Ben çirkin olduğum için hani çirkin şansından ziyade hani çirkinlikte keramet vardır, fakirlikte keramet vardır. Böyle şeyler hiç olmadı. Bunu çok basit bir anlamsal biçimde şöyle anlatayım. Siz çirkin olduğunuz zaman, olduğunuz zaman insanlar size bakmaz arkadaşlar. Yani bir medyaya çıkmak isterseniz, bir televizyon programından çıkın da bir YouTube videosuna kadar izlenip izlenmeyeceğiniz ve çirkin olma, olup ya da olmamanızla alakalı. Mesela kızlara bakıyorum. E kızlar makyaj yapabiliyorlar daha çok görüntü alabilmek için. Daha kendilerini güzel göstermeye çalışıyorlar. Bacaklarını açıyorlar falan. Bir şekilde siz çirkin olduğunuz zaman insanlar size değer vermemeye başlıyor. Hani diyorsunuz ya bir kitabın içini çok seviyorum, yazar benim için önemli değil. Yani e, bir kitabın kapağını beğenmezseniz o kitabın içeriğini okumazsınız arkadaşlar. Kitaptan çok kapak önemli. Hani YouTube'da bile aynı. Ben YouTube'da bir video yapsam bu videonun kapağı güzel değilse adamlar buna, insanlar buna tıklamaz bile. Hani bir yerden sonra artık algı insanları manipüle eden çok yegane gerçeğin temelini alıyor. Eğer çirkinseniz insanlar sizle konuşmaz arkadaşlar. Hani hepimiz belirli bir açıdan bizden güzel insanlarla birlikte olmaya çalışırız. Bizden söz gelimi ben bir kızla konuşmak istersem de belki tipini beğenmeyebilirim. Benden daha güzel bir kız olmasını isterim. Şimdi bakımlı olmak burada en önemli faktörlerden biri haline geliyor. E siz şimdi bakı-, bakımlı değilsiniz. İnsanlar sizden uzak kaçabiliyor. E bunun tem-, temel faktörlerinden bir tanesi yaşadığınız hayatın farklı olması ya da yaşadığınız hayata uyum sağlayamamanız. Uyum sağlamaya çalıştığınız zaman nasıl anlatılır? Siz istediğiniz hayatı yaşayamayabiliyorsunuz. Çünkü insanlar sizden gidebiliyor, kaçabiliyor. İlkokulda da böyledir, ortaokulda da böyledir, lisede de, üniversitede de böyledir. Eğer çirkinseniz kimse sizin yanınıza gelip konuşmaz arkadaşlar. Hani sizin yanınıza gelip konuşan insanlar da muhtemelen arkadaş bulmayıp çünkü sizinle konuşmak isteyen insanlardır. Hani vücut hatlarınızdan yüz yapınıza kadar eğer çok güzel değilseniz, çok yakışıklı değilseniz, bir arketip olarak gözükmüyorsanız sizde kimse alıcısı olmaz, bir albeniniz olmaz. İnsanlar size çok fazla saygı duymaz. Hani iş yerinden tutun da başka gideceğiniz, e, okula kadar, sınıfa kadar çirkinseniz size kimse konuşmaz arkadaşlar. Hani yakışıklılık çok önemli bir faktör oluyor. Ne kadar çok paranız da olsa bazen yakışıklılık sizi, e, öne ya da arkaya geçirebilen bir faktör oluyor. Bana en son birkaç yorumlarda görmüştüm. Sende kadın nef-, nefreti var. E, mijo-, mijotonizm ne demişti? Yeni bir kavram üretmişlerdi. Kadın nefreti için ne demişlerdi? Kadın nefreti... E, şimdi kadın nefreti kavramına biraz daha değinmek istiyorum. Kadın nefreti kavramı. Mizantroji. Mizantroji mi kadın nefreti kavramı? Çok merak ettim. Neymiş bu kavramın adı? Misogini.
Ee, hem felsefede hem de toplumsal psikoloji yapılıyor. Kavramın kökeni Yunanca'da minos nefret ve gine kadın oluyor. Mino, minogini. Aslında e, bu kavramın adı misogini şeklinde oluyor. Kadın nefreti. Böyle bir şey bende yok arkadaşlar. Hani oturup düşündüğümüzde kadınlardan nefret ettiğim diye bir yok. Ben sadece genel olarak şunu söylüyorum. Kadınlarla erkekler arkadaş olamazlar. Yani kadınlarla erkek, erkekler arkadaş olamadığı için çok yakın arkadaş olamazlar. Hiç arkadaş olamazlar demiyorum. Beraber birbirleriyle konuşabilirler ama çok yakın arkadaş olamazlar. O yüzden sizin benim çevremde beni e, dinleyen insanların da en azından böyle bir yegane gerçekliği kabul edip ona göre görmesi gerekiyor. Hani siz oturduğunuzda, yaşadığınızda medyaya bakın. Sürekli e, çirkin insanların öne çıktığını göremezsiniz. Mesela Instagram sürekli güzelliğe doğru lanse eder. Yani Instagram'daki herkes ya estetik yaptırır ya da makyaj yaptırır. Hani Akura Suzuki miydi? İsmini unuttum. Bir tane Japon kadın vardı. Estetikten çok tipsizdi. Bunu kimse beğenmiyordu. Bu gitmiş estetik yaptırmış, sonra fıstık gibi olmuş. Bakın siz de diyoruz ya estetik kötüdür, estetik yaptırmayın, doğal güzellik çok önemlidir diye ama biz ne kadar bunu desek bile insanlar sürekli ya estetik yaptırıyorlar. Hani gözümüze hoş gelmeyen biriyle konuşmuyoruz arkadaşlar. Söz gelimi siz sokakta birini görün. Tipini beğenmediğiniz, tip, tipinden hiç böyle iyi sıfatını, eşkalini beğenmediğiniz biriyle konuşur musunuz? Konuşmazsınız. Hani insanlar sürekli bir şeyler yapmak gerekiyor. Ben bile medyada olmak için sürekli video çekiyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hani biz e, genler ve gen aktarımla birlikte oturup çok güzel bir hayat yaşayamayabiliyoruz ve güzel ya da e, zeki ya da efendim yakışıklı ya da çok güzel olmamızın temel faktörlerinden bir tanesinin gen aktarımı olduğunu düşünüyorum ve dengeli beslenmek, spor vesaire dışında bir de gen aktarımı, anne babadan geçen genler var vesaire. Şimdi benim burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Geçen yayında bir tanesi sormuştu. Şu demişti. E, şimdi kelebeğin normal olarak bir de e, Evo Devo'ya bakmıştım da şunu anlatmak istiyorum. Bir tane adam bana şey sormuştu. Gidip araştırmıştım. E, şunu tekrardan da söylemek isteyeceğim. Yani kelebeğin gidip de tırsıla dönüşmesi, metafor, metamorfoz, bu metamorfoz bir evrim değildir demişti bana. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Darwinci teoriye bakarsanız on dokuzda evet bir evrime girmiyor metamorfoz. Ama Evo Devo'ya bakarsanız Evolutionary uh, Development Biology, yani evrimsel gelişim biyolojisine bakarsanız bu da bir evrime giriyor. Evrim ne oluyor? Evrim, Evo Devo bakış açısıyla, yani evrimsel gelişimci e, perspektifte bakarsak buraya metamorfoz değil. Yani kelebeğin oturup da tırsıla dönüşmesi metamorfoz değil, evrim. Zaten evrimin Darwinci anlamda kullanılması, evet bu metamorfoz ama normal düz anlamda kullanırsak bunu ev, yani evolution değişim demek. Yani oturup kelebeğin de gidip bir tırsa dönüşmesi bir değişimdir. Ama bilimsel anlamda Darwinci anlamda değildir. Ama buna baktığımızda oturup e, Evo Devo'ya bakarsak evet bu benim dediğim evrimdir. Şimdi görüşü ortaya atarken Evo Devo'ya da bakmak gerekiyor. Diğer farklı analizlerini de yapmak gerekiyor. Ben ortaya bir görüş atıyorum. Yok atomlar bizi izliyor diyorum. Evet ama bu görüşü alırken de oturup Hawking'in bir teorisine bakıyorum. Projeksiyon e, atomlarına bakıyorum. Demigros'a bakıyorum. Evet atomların da bizi izlediğini, uzaylıların aslında bizi gördüğünü ama buraya ışık yılı uzakta oldukları için gelmediklerini falan düşünüyorum. Yani uzaylıların var olduğunu düşünüyorum. Başka yaşam formlarının bizi izlediğini düşünüyorum. Atomlarla bizle iletişim kurduklarını ama şu an bu dünyaya gelmediklerini düşünüyorum. Bu benim bakış açım. Bunu yapmak için herhangi bir Hawking'in teorisine örnek veriyorum vesaire vesaire.
Ama en azından oturup da Evo Devo içinde gidip de kelebeğin e, tırt olmasa metaformoz, metamorfoz diyorsun ama ben gidip de buna evrim, buna yine evrim diyorum ben. Neden? Çünkü Evo Devo'yu kullanıyorum burada. Herkes başka teoriden atabiliyor arkadaşlar. Önünüze teori getirirsiniz, koyarsınız. Bu zamanla olan bir şey. Bütün teoriler olmuyor. Gidip de üçgenin alanını toplarken hipotenüs bölü hipotenüs çarpı e, yükseklik bölü iki. Tamam, hipotenüs çarpı <laughs> şey taban çarpı yükseklik bölü iki. Tamam, taban çarpı yükseklik bölü iki de var. Ee, şimdi buradaki hususu tekrar anlatmaya çalışıyorum. Yani teoremler, evrimler, ben de yanlış söyleyebilirim. Bunda bir husus yok ama tekrardan konumuza geri döneceğiz. Evrimin e, içinde bulunduğu evrimden değil, evrimden ilgili başka video çekmeyi düşünüyorum. Evo Devo ile ev, Darwinci bakış açısını biraz daha karşılaştırabileceğim bir bakış açısı daha iyi olurdu. Burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Çirkin olmak gerçekten çok kötü bir şey. Ee, insanlar size konuşmuyor ve insanlar size konuşmadığı için değerinizin olmadığını falan gö- görüyorsunuz. Ben bazen gözlemliyorum insanlarda. Adam böyle çok çirkin, kimse konuşmuyor ve gerçekten çirkinden çok e, muzdarip oluyor ve intihar edenler oluyor ve ondan sonra estetik yaptıranlar oluyor. Bakın estetiği ben de efendime söyleyeyim estetik olanları çok e, şey bulmuyorum. Hani çok e, şey deyip de hani estetik olduğu zaman onları çok desteklemiyorum. Ama eğer gerçekten tipi yoksa belli bir nebze de bunlar için gerekli olabilir diye düşünüyorum. Yani estetik kötü müdür? Kötüdür ama oturup bu adam sürekli dışlanacaksa belki tipinden dolayı dışlanabilir arkadaşlar. Bakın güzellik kavramı görecelidir diye düşünebiliriz. Evet, bir fenotip vardır. Asyalı fenotipi vardır. Yellow fever deriz biz buna. Yellow Fever'da Asyalılar biraz daha güzel görünebilir ama e, Batılılar da bir şekilde Asyalı tipine girmek istiyor. Mesela Ariana Grande'ye bakarsınız çok fazla Çinli kızlara benzemek için estetik yaptırmışlar. Artık kendi güzelliği bir nevi gitmiştir. Kendi eski güzelliğine dönememektedir. Yani şu an kafayı yemiştir. Belki Ariana Grande yakında intihar edecektir. Bakın benim şu an belli başlı te- tezlerim ve teoremleri var. Birincisi Ariana Grande intihar edebilir. Lisa'yı öldürebilirler. Sonra ikinci, üçüncü teoremlere bakıyoruz. Ee, Türkiye'de şeriat gelebilir. Üçüncü teorim. Dördüncü teorim e, Türkiye'de proletarya devrimi olabilir. E, beşinci aklımda kalan teori Türkiye ile ilgili e, ya da dünya ile ilgili söyleyelim. Beşinci şey işte Sanae Takaichi Çin'e saldırabilir. Beş. Altı e, Şangay'a saldırı bombalayabilir Şangay e, Sanae Takaichi. Altı e, teoremlerime bakıyorum. Rusya Almanya ile savaşabilir. Altıncı teorem. Rusya Almanya'ya savaş açabilir. Yedinci teorem. E, şöyle İsrail e, Filistin topraklarını alabilir. Yedinci teorem. Sekiz e, Kanada Amerika'ya girecektir. Dokuz. Aa, dokuzuncu teorem. Dokuzuncu teoremim düşündüğüm. E, düşünmeye çalışıyorum.
Ee, milliyetçi ve e, milliyetçilik ve ümmetçilik değil de milliyetçilik ve e, dincilik biraz daha Türkiye'de önem kazanabilir. dokuz, on mu oldu? Kaç oldu? onuncu teoremi de biraz düşününce şunu verebilirim. Ee, şu an düşündüm, onuncu teoremi düşünüyorum. Başka ortaya atabileceğim şeylerden bir tanesi. Liberalizm e, Türkiye'de önemini kaybedecektir diye düşünüyorum. Biraz daha yerini dincilik, bir de ondan sonra dinciliğin de içinde bulunduğu diğer yerlerden bir tanesi e, milliyetçilikle beraber bir yeni bir e, akım ortaya konulabilir. Bunları da biraz daha söyledikten sonra çirkin olmanın temellerini e, vurgu yapsam daha mantıklı olacak. Hani insanların dinlediği müziklerden, yaşadığı hallerden sürekli bir yerlerde olmadığını fark ediyoruz. Yani düşündüğünüz hayal dünyası, yaşadığınız yer birbirinden çok farklı olabiliyor. Şimdi siz oturuyorsunuz, duruyorsunuz, düşünüyorsunuz ve mesela ben K-pop dinleyebiliyorum. Oturuyorum, E A E E E var ya da Wednesday var Japonca gruplarından ya da e, Refrain var. Aomori Moridago, Morigordo var. Ama benim tipim çok fazla yakışıklı olmadığı için ben oraya gittiğimde, yanlarına gittiğimde, bunları dinlediğimde bana böyle saçma saçma şeyler bakacaklardır. Çünkü bunların temel sebebi Türkiye'nin fenotip yapısının bu gibi yeniliklere açık olmayışı ve muhafazakar yapının sürdürülmesi. Bir de erkek olduğunuz zaman sizin paranızın olması gerekiyor. Paranız yoksa çok daha kötü bir durumda kalabiliyorsunuz ve bu da insanlığın çok e, yanlışa ve kötülüğe geçtiğini gösterebiliyor. Ben açıkçası şunu düşünüyorum. Çirkin olduğunuz zaman yaptığınız konuşmalar, söylediğiniz sözler çok yargılanıyor. Ama zeki olduğunuzda ya da efendim söyleyeyim zekilikle belki bunu kapatabilmeye çalışıyorsunuz. Bilgiyle kapatabilmeye çalışıyorsunuz ama çok kolay olmuyor. Hani erkekler için biraz daha kas, kadınların istediği şey kas oluyor. Kadınlar için de güzellik oluyor. Şimdi teraziyi koyduğumuz zaman bir terazi düşünelim. Erkeklerin bir şey koymadığım bakımdan isteyebilir ki erkek, yani kadın diyor ki ben çok kaslı istiyorum vesaire vesaire ama kadının da burada çok tipli olması gerekiyor, güzel olması gerekiyor, alımlı olması gerekiyor. Şimdi böyle bir şey yoksa kadın bunu erkeğe istediğinde bana çok saçma geliyor. Hani erkeğin de aynı şekilde ya ünlü olması gerekiyor, ya parasının olması gerekiyor ya da dış görünüşünün kaslı olması gerekiyor. Şimdi böyle bir kas varsa kadın yine bakıyor. Bir terazi düşünelim ilişkilerde. Bu terazinin bir tarafı çok ağır basarsa, bir tarafı altta kalırsa bu ilişki niye yürümüyor? Bir terazide dengeyi yakalamak gerekiyor. Bana kalırsa en büyük özelliklerden bir tanesi bu. Çirkin olmanın çok kötü yönleri de var. İnsanlar size çok fazla ilgilenmediğinde filmlerde falan oynamak istediğinizde filmlerde oynayamazsınız. Instagram'a girin bakın, çirkin insanların izlenmeleri çok düşüktür. Mesela Instagram'da video çeksem yine izlenmeyecek. Bakın ben çok fazla çirkin olduğum için Instagram'da çok fazla izlenmiyorum. Bu da bana çok kötü bir durumu beraberinde getiriyor. Hani Instagram'da olduğunuz zaman insanlar sizi izlemediğinde çok kötü hissediyorsunuz. YouTube en azından bunu biraz daha perçinliyor. X de bunu perçinliyor. Şimdi Instagram sürekli sosyalliğe ya da görünüşe önem veren bir platform. YouTube biraz daha düş-, görünüş, e, görünüşten ziyade düşüncelere önem veren bir platform. X de bildiğin e, linç platformu. O onu linçlemiş, bu bunu linçlemiş diye kısa ve hızlı tüket at linçine sahip bir platform.
E, TikTok ise bildiğin e, yapay gerçekliğin V R hali. Şimdi biz bir hiper gerçeklikte yaşıyoruz arkadaşlar. Yaşanılan ideolojilerin, düşüncelerin ve hiper gerçekliğin içinde kaybolup gidiyoruz. Ben burada yaşarken insanlarla çok konuşmadım. Hani beni ne olarak düşünebilirsiniz diye söyleseniz. Eski zamanlarda simyacılar vardır. Böyle ormana giderler. Ormanda belirli evleri vardır. Hani herkesten uzakta. O evin içinde o simyacı vardır. Gider e, şeyin içinde, dağ evinin başında komün bir yaşam olarak kendi başına yaşar durur. İşte ben öyle bir insanım. Hani eski zamanda da olsaydım giderdim bir tane ormanlık alana. Orada yaşardım diye düşünüyorum. Eğer yaşama şansım olsaydı çok da fazla erzağımı alırdım. Kendi balığımı, kendi şeyimi yapıp doğal ortamda yaşamaya çalışırdım. Doğal ortamdaki böyle yapılan e, filmleri falan şey belgeselleri izliyorum. Adam böyle sanki mağara devrinden gibi ağaçlardan evler falan yapıyor. Evet, ağaçlardan evler yaparsanız yanma ihtimali falan var da kaplan, aslan saldırabilir mi? Dağda ayı da saldırabilir ama arkadaşlar e, burada evrime şey yapıp da adaptasyondan bahsetmeyeceğiz tabii ki de. Şurada şunu anlatmak istiyorum. Anlatmaya çalıştığım şey şu. Neandertallere mi girsek? <laughs> Hayır. Şunu anlatmam lazım. Ee, bir şekilde ben uzaklarda yaşamak isterdim. Toplumun içinde yaşamak istemezdim. Neden? Çünkü toplum çok iyi bir yerde değil arkadaşlar. Toplum insanların sürekli o hani görünüşe karşı dış görünüş önemli değil. Mesela kızlara bakıyorum. Ee, mis hani Yunanca'daki mizontori mi demişti? Ne demişlerdi bu kavram için? Bu kavrama tekrar bakayım. Demişti ki Evo Devo'yu geçtik. Ee, en alta doğru gideceğiz mesela da en alta doğru gidebilirsek. Bu yeni kavramın ismi neymiş? Misontromi, mison, mizontroji miydi, misontri miydi? İşte söyledik kadın nefreti kavramı var. İşte bu kadın nefreti kavramını ben ee, düşünüp ee, bir şekilde alta doğru indirdiğimde şunu fark ediyorum. Hani yok, yine bulamadık, bulamayacağız muhtemelen. Niye bulamayacağız? Böyle misontori mi, mison, mizontroji mi? İşte böyle bir kavram. Şimdi kadın nefretinden nefret dediğimiz şey bende çok fazla yok. Dediğim gibi hani siz düşünün, kadınlarla alakalı kadınlarla erkekler arkadaş olamaz dediğinizde, yok ismini tam söylemem lazım. Kadın nefreti. Kadın nefreti yazalım. Yok, Google'a yazacağım. Çünkü ben bu kavramları net olarak söylemezsem belli bir şey. Hani feminizm adı altında yapılan kötülükleri de mazur göstermeyeceğiz. Kadın nefreti de dediğimiz bir şey var. Şimdi kadın nefreti e, mis, e, misogini. Misogini dediğimiz şey var. Misogini. Mesleğin Latince'de geçmiş. Şimdi misoginiye bakıyorsunuz da mizojini. Mizojini olarak çevriliyor Türkçe'ye. Misogini şeyinde var. Hadi mizojini diyelim. Ben kadınlarla erkekler arkadaş olamaz dediğimde Bir tane bunu izleyen kadın altı yorum yapmış. Sen mizojinisin, sen erkek düş sen mizojinisin, sen kadın düşmanısın. E kadınlarla erkekler arkadaş olamayacağı ilgili bir şey yapıyorum. Adam bana direkt incel damgası vuruyor. Şimdi siz gerizekalısınız arkadaşlar. Nedenini şöyle anlatayım. Bir şey dediğimiz zaman, bir fikir aldı attığımız zaman, bir fikir ortaya attığımız zaman bir, so, bir so fikrin yani yüzde yüz savunucu değiliz. Hani bakın ben Atatürk'ü savunuyorum diye Atatürk'ün bütün her şeyini savunmuyorum. Ya da onu geçtim. Müslümanların belli başlı şeyde Filistin'i savunmam için benim Müslüman olmama gerek yok. Sudan'ı savunmam için Müslüman olmama gerek yok. Amerika'da öleni savunmam için Müslüman olmama gerek yok. Ukrayna'da ölen insanı savunmak için Müslüman olmama gerek yok. Nanking katliamlar için ölen Çinlileri savunmam için yine Müslüman olmama gerek yok. Sizin unuttuğunuz noktaları tekrardan biz burada hatırlatmaya çalışıyoruz. Yani belirli bir şekilde hani siz diyorsunuz ya bana başörtüsünü tekrardan soralım. İster takarsın başörtüsü, ister takmazsın. Benim umurumda bile değil. Yani bunun üstünden bir siyasi şey yapmak çok umurumda kalmıyor benim. Hani Kemalist başörtüsü takmaz diye bir görüş ortaya atmak dünyanın en gerizekalıca şeylerinden biri. Nedeni şöyle anlatayım arkadaşlar. Kemalizm Atatürk kurmadı. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani siz Kemalizm e, Atatürk'ün ölümünden sonra Atatürk'e yüklenen düşünceler, hani bugün mezheplere yüklenen anlamlar gibi Hazreti Ali'ye yüklenen anlamlar, Ali, e, Aleviliğin aynı anlamı neyse e, Sünniliğe, Eşariliğe, Maturidi ve Eşarili inancından, yani Eşari, e, Eşari ve Maturidi, Maturidi'ydi sanırım ya da Eşari'ydi işte. Eşari ya da Maturidi'nin, Maturidi'nin inancından gelen Sünni inanış var. Şimdi bunlara yüklenen anlamlar zaten ölümlerden sonra geliyor arkadaşlar. Risale-i Nur'a yüklenen anlamlar, Nurculuğa yüklenen anlamlar Risale-i Nur'dan sonra e, Risale-i Nur'un yazılmasından şey, şey geçiyor. Şimdi böyle bir hususta siz diyorsunuz ki e, belirli bir şey yaparsan çok yanlış. Kemalizm olmaz. Arkadaşlar siz manyak mısınız bilmiyorum. Kemalizm bir din değildir. Ya da evet belli T D K'ya bakarsınız, belirli yazılan şeylerine bakarsınız. Dinin anlamı çok fazla. Önceki din nedir? Din belirli bir şekilde birden çok kavrama göre değiştirebilir. Mesela Japonca'da din anlamı shukyo'dur. İngilizce'de religion. Ee, Japonca'da shukyo, e, Türkçe'de din. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Mesela religion kaç anlama geliyor? Şimdi religion İngilizce olarak bunu bir şekilde şeylere basmak gerekiyor. Şimdi şey de kaybettim. Şimdi ben burada oturacağım. Aslında religion'ın anlamlarından ne kadar olduğuna bakmam gerekiyor ve çok merak ettim. Mesela religion, bak yazıyorum. Religion, religion kaç anlamlı? Mesela ben bunu çok merak ettim, yazıyorum mesela. Religion'ın kaç anlamlı olduğunu yazıyorum. Direkt. Religion İngilizce çok anlamlı. Yani bakın da köken olarak etimoloji Cicero, e, R yeniden, legere okumak, toplamak geliyor. Religio yeniden okumak, dikkatle gözden geçirmek anlamına geliyor. Lactantius, e, Augustinus milattan sonra üç dördüncü yüzyılda R yeniden ligare bağlamak, religio yeniden bağlamak oluyor. İnanç sistemi, kurumsal yapı, tapınak din adamları, e, inanç pratiği, bireyin yapı, dine anlam dışında bir şeye tutkuyla bağlı olma, disiplin, bağlılık, davranış düzeni, ahlak. Aynı zamanda religion diğer anlamı disiplin. Şöyle, re, e, din kaç anlamlı? Kaç anlamlı? Dinin kaç anlamlı olduğuna tekrardan bakalım.
Religion gibi çok anlamlı. Religion Arapça kökenli hem de Türkçe, hem Arapça kökenli hem de Türkçe kullanımı açısından birkaç farklı katmana sahip. Din dediğimiz şey Arapça kökü D Y N. Yönetmek, hükmetmek, hesap vermek, karşılık vermek, boyun eğmek, itaat etmek anlamına geliyor. Ama birinci anlamı yemüdür din, din gücü, hesap günü, e, yargı günü, itaat, bağlılık, bir otoriteye boyun eğmek, dine boyun eğmek, bir otoriteye boyun eğmek. Üçüncü inanç sistemi, Tanrı'ya bağlılık düzen, düze, düzenleyen öğreti, İslam dini. Kanun düzen, toplumsal ve ahlaksal düzen sistemi, şeriat dini. Gelenek, yaşam tarzı, insanların sürdürdüğü manevi hayat biçimi, atalar dini. Ataların dini. Bakın arkadaşlar, din dediğimiz kavram bile hangi kavramda unuttuğunuzu söylememiz gerekiyor. Mesela ben de dedim, başına en başına diyoruz. Dedim ki um, kelebeklerin, kelebeğin oturup tırtıla dönüşmesi evrimdir dedim. Ama buna evrim değildir diye e, neydi? Evrim değildi. Şöyleydi. E, kelebeğin oturup e, şimdi ben bu kavramlara çok aşina değilim de oturup yavaş yavaş aşina olmaya çalışıyorum. Şimdi oturup sürekli ya benim de bir şeyim yok da aa, o yüzden yavaş yavaş yapalım, çok hızlı yapmayayım. Ha. Şimdi bu evrimsel popülasyonlar düzeyinde e, metamorfoz, ha, metamorfozdur ama ben Evo Devo'ya göre bir şekilde evrimdir. Yani bunu tekrardan açıklamamız gerekiyor vesaire vesaire. Sonuç olarak çirkin olmak arkadaşlar kötü bir şey ve size çok fazla arkadaş kazandırmıyor ve keşke benim kız arkadaşım olsaydı, keşke bu video bir yüz bin izlenseydi, çok iyi olurdu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çirkin olduğunuz zaman insanlar sizin yüzünüze bakmıyor arkadaşlar. Çok kötü bir şey. Herkes estetik vesaire yaptı bu olayla ilgili. Biliyorum konudan konuya atladım ama yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videoda görüşürüz. Umarım başka videolar daha böyle düzenli toplu videolar çekerim. Bu biraz karışık oldu ama yapacak bir şey yok. Genelde çek at yani. Ee, umarım yani çirkin olmak biraz kötü arkadaşlar. Bunu belki, belki başka videoda daha çekerim. Bilmiyorum ya, yorumlara göre değişir. Teşekkürler izlediğiniz için.